Merhaba, bir deste seç açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımın ismi İki Niyet, İki Tarih açılımı. Benim tekrar açılımlarımdan bir tanesi. Eğer daha önceden beni izliyorsanız zaten bunu bileceksiniz. Yeni izleyenler, yeni denk gelenler için söyleyelim. Şimdi burada istediğimiz şey iki tane niyet belirlemeniz kafanızda. İki niyetinizi de kodlamanız. Yani şöyle, birinci niyetim bu, ikinci niyetim bu diye. Onların tarihlerini soracağız. Ne zaman olabilir, ne zaman gerçekleşebilir diye. Yalnız bunun için iki ayrı deste seçmenize gerek yok. Tek bir desteği seçtiğinizde, burada üç destemiz var. Tek bir desteği seçtiğinizde o destenin içi, içinde iki niyetinizin cevabı da var. Dolayısıyla iki tane ayrı ayrı deste seçmenize gerek yok. İki niyet belirleyip bu niyetleri de kodlayıp birincisi bu, ikincisi bu gibi. Mesela örneğin birincisi işte bu sene mezun olabilecek miyim? Ya pardon, ne zaman mezun olacağım? Çünkü tarih soruyoruz. Örnek. İkincisi de mesela ne zaman zam alacağım? Ne zaman terfi alacağım? Gibi bir böyle tarih belirten ve kodladığımız iki tane niyet ve bunların tarihlerini öğreneceğiz. Umarım açıklayıcı olmuştur bu kısım. Şimdi üç desteden bir tanesine odaklanarak seçmenizi isteyeceğim. Bu noktada videoyu duraklatarak kendinize istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz. Şimdi şöyle desteleri bir yakından da gösterelim. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. İlk önce ilk e, niyetinizden konuşalım bakalım. İlk niyetiniz ve ikinci niyetiniz de şurada. Şimdi ilk niyetiniz için tarih bir burada. Mahkeme kartı gelmiş, yirmi numaralı kartımız. İçinde bulunduğunuz ayın yirmisi veya da işte artık ayın sonuna yirmisini geçtiyseniz önünüzde bekleyen ayın yirmisi olabilir. yirmi günlük bir süreci bizim için temsil edebilir. Bunun yanı sıra yanında Temmuz ayı ve yedi aylık bir e, serüven var, yine aynı şekilde yedi aylık bir dilimi gösterebilir. Birinci niyetinizle alakalı hedef belirlemeniz çok çok iyi olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Yani tam olarak ne istiyorum, ne, nasıl istiyorum veya da sıradaki hedefi belirleme durumu sizin için tavsiye de olabilir bu noktada. Yani atıyorum terfi beklentim var, okey. Yalnız terfiden sonra ne yapacağım? Sıradaki hedef ne? Veya da hayatımda şu anda istediğim şey tam olarak ne gibi bundan sonrasında. Bu da sizin için tavsiye edilebilir. Bunun yanı sıra Şuna da dikkat edelim lütfen. Birinci niyetinizle alakalı kendinizi ya da başkalarının sizi yanıltmamasına e, özellikle dikkat edin. Burada işte illüzyon gibi, gerçek dışı bir şeylerin söylenmesi gibi. Birinci niyetimizde bir tık daha e, başkalarının yanılsamalarına, başkalarının söylediklerine çok kapılmadan devam etmemiz de bizim için güzel bir uyarı olabilir bu noktada. Tarih olarak tekrardan devam edelim. yirmi günlük veya da işte ayın yirmisi gibi içinde bulunduğumuz ya da önümüzdeki ayın yirmisi veya Temmuz ayı yedi aylık bir süreç, Temmuz'un yirmisi gibi de bir zaman dilimi olabilir. İkinci niyetiniz için yine çok net bir tarih var. Çok da yakın bir tarih, Mayıs ayı. Bu arada bu videoyu ne zaman izlerseniz izlenin, izleyin, izlediğiniz zamandan itibaren geçerli olacak sizin için. Yani atıyorum Temmuz ayında açtınız videoyu izlediniz ve ben Mayıs dediysem sizin önünüzde sizi bekleyen Mayıs ayından bahsediyorum demek oluyor. Çünkü siz o zaman izlemişsiniz videoyu. Dolayısıyla o zaman için gelecek mesaj size. Bunu unutmayın. Şimdi Mayıs ayı dedik. Yanında değnek sekizisi var ki bu bize şunu gösterebilir. Mayıs ayında inanılmaz bir tempo yaşayacak olabilirsiniz. Uçak seyahatleri olabilir, mesajlaşmalar, mailleşmeler veya da genel olarak bir hayata giren bir tempodan bahsediyor olabilir. Buna da hazırlıklı olun derim bu tempoya. Bunun yanı sıra yanına değnek sekizisi düştüğü için Mayıs sekizi de bizim için gösteriyor olabilir. sekiz Mayıs tarihini de bize gösteriyor olabilir. Bunun yanı sıra sekiz günlük bir kart, belki çok daha erken bir tarih olarak ikinci niyetiniz sekiz günlük, ayın sekizi gibi de düşünebilirsiniz bu noktada. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Şimdi birinci niyetiniz burada, ikinci niyetiniz burada. Şimdi ikinci niyette neden üç tane kart var kısmı oraya geldiğim zaman söyleyeceğim. Şimdi birinci niyetinizi konuşalım burası. Tarihleri gördüğümüzdeki çok net tarihler var. üç aylık bir periyot var burada. İçinde bulunduğunuz aydan itibaren üç aylık bir periyot olabilir birinci niyetiniz için zaman. Hemen yanında kupa dokuzlusu bizim için Eylül ayını veya dokuz aylık bir periyodu yine gösterebilir ama bizim buradaki önceliğimiz üç aylık periyot kesinlikle. Bu konuyla alakalı tavsiye de açıkçası bir tık keyif çıkarmak, keyif yapmak var. Çünkü bir, birinci niyetiniz kesinlikle bence olacak ve ama bunun keyfini sürmeyi de bizim için tavsiye ediyor burada. Keyfini çıkarmamızı tavsiye ediyor. Güzel bir gün, güzel bir zaman dilimi gibi görünüyor birinci niyet. İkinci niyetimiz için baktığımız zaman bakın normalde iki tane kart çekmiştim. Onlar da bunlar da ve ikisi de direkt spesifik tarih kartları değil, işte şu gün, şu saat falan gibi. Ama bize burada bir şeyden bahsediyor. Diyor ki Değnek Prensi ve Kılıç Şövalyesi ile birlikte bir fırsat yaratmaktan bahsediyor. Bu fırsatı nasıl yaratacağız? Ya bize gelen bir iletişim var burada, bir telefon, bir mail ya da biz o iletişimi kuruyoruz, yine fark etmez.
Ama bununla birlikte olacak bir tarih. Yani aslında bu ikinci niyetinizin tarihi şu gün bugünden ziyade o tarihi sanki siz oluştu, sizin eyleminiz belirleyecekmiş gibi görünüyor. Bu da bir fırsat yaratmak, o fırsatı da iletişime geçerek ya da bizimle iletişime geçen kişiye cevap vererek oluşturabileceğimiz bir şey burada. Bu iletişim telefon üzerinden olur, mail olur, birisine aracı koyarak olabilir, hiç fark etmez. Ama asıl tarih belirleyicisi burada bu fırsatı yaratmak oluyor. Şimdi burada o yüzden bir kart daha çektim böyle durumlarda, çünkü istiyorsunuz hani bir kart daha çekseniz güzel olur diye. O yüzden ben de bir kart daha çektim ek olarak. Bu bizim için Mart ayı temsilcisi Ay kartı. Şimdi bunun yanı sıra şimdi Mart ayını geçtik, bitirmek üzereyiz. Dolayısıyla ne zaman izliyorsanız o zaman etki edebilir. Ama ay kartı bizim için aynı zamanda belirsizliğin de kartı. Dolayısıyla bu hane için, yani bu ikinci dileğiniz veya niyetiniz için zaman belirsiz bir zaman olabilir. Yani çok kadersel şu gün olacak, şu saat olacaktan ziyade o belirsizliği belirginleştirecek olan durum sizin hareketiniz, çıkaracağınız bir eylem olabilir. Dolayısıyla burada zaten bir eylem gördük. Bunu da sanki ya birini aracı kullanıyoruz ya bize gelen bir e, iletişimi ben kabul ediyorum ya da sizden o iletişim gidiyor. Hiç fark etmez. Ama bu fırsatı ya da ben bu fırsatı yaratıyorum. Biri benimle iletişime geçecekse de hiç fark etmez. Ya da kendim iletişime geçiyorum. Ama konu burada iletişimde. Tamam mı? Tarihi de bu belir- belirleyecek gibi. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi, aa neyse hadi onu sonra söyleyeceğim. Neden burada üç tane kart kısmını birazdan oraya gelince söyleyeceğim. Şimdi burada birinci niyetiniz var. Birinci niyetinize baktığımızda çok da güzel tarihimiz var burada. Hemen Temmuz ayı, Haziran'ın son haftasında kapsayacak yirmi iki Haziran'dan itibaren yine Temmuz yirmi iki yirmi üçe kadar bir zaman dilimini görüyoruz. O tarih aralığını verebiliriz birinci niyetiniz için. Ne dedik? Haziran yirmi iki, Temmuz yirmi iki aralığı. Bunun için uygun tarihler olabilir. Ee, bunun yanı sıra hemen yanında yine bir aylık bir dönem temsilcisi var. Onun yanı sıra da bu niyetinizle alakalı tavsiye kesinlikle e, burada sezgisel davranmak, yeni duygulara açık olmak, e, belki birinci niyetiniz acaba şey mi, e, aşkla alakalı bir konu mu dedirtti bana açıkçası. Çünkü kupa ası bizim için aynı zamanda tavsiyeler hanesinde, sadece orada tarih belirtmiyor. Dolayısıyla burada yeni aşklara açık olma, barışmalara açık olma, yeni duygulara açık, açık olma ve duyguyla yaklaşma, duygusal konulardan bahsettiği için yeni bir duygu başlangıcını da gösterebilir bize.
O yüzden bana şey dedirtti. Acaba bu yeni bir şey mi? Dedirttirdi yani birinci niyetinizle alakalı. Ki kendisi yani hemen önündeki araba kartı bizim için yeniyi seçmeyi de gösteriyor bir yandan. O da şimdi kafanızı karıştırmasın da oraya çok gelmeyeceğim ama bizim için tarih kartı olarak Temmuz ayını görüyoruz burada. Peki şimdi geçelim ikinci niyetinize. Şimdi normalde iki kart çekiyorum biliyorsunuz. Ancak burada ikisinde de spesifik tarih vermedi, saray kartları geldiği için bir tane daha belirleyici olsun diye kart çektim. O yüzden üç tane kart var burada. Şimdi ilk iki kartımız ama bizim için öncelikle onları konuşalım ilk önce. Burada ne varmış? Kılıç Kraliçesi ve e, Kupa e, Kralı. Şimdi burada bize anlatmaya çalıştığı bir şey var. Diyor ki bu olayın tarihi sanki yapılacak eylemlerle belirlenecek. Anlatabildim mi? Yapılacak eylemlerle öne de çekebilirsin, geriye de itebilirsin. Bu tarz bir şey var. Peki bu eylem ne? Burada bir kadın figürü görüyorum Kılıç Kraliçesi ile. Bu kadın figürü benim için özgür, bağımsız birisini gösterebilir, iletişimde olan birisini gösterebilir. Um, bunun yanı sıra benim için işte insan kaynakları alanını gösterebilir, orada çalışan belki birisi. Kişi çok orijinal, çok işte sosyal, iletişim becerisi güçlü bir kimseyi temsil ediyor olabilir. Veya kendimi temsil ediyor, ediyor olabilir. Ama bu noktada bizim mantıklı yanımızı gösterecek olabilir bize. Veya da bir kadını temsil ediyorsa ondan alacağımız hemen yanındaki kupa kralıyla manevi desteği görüyoruz aslında burada. Bize bir destekte bulunuyor. Bu ikinci durumla alakalı. Biz sanki bu destekten yararlanmamız gerekiyormuş gibi. Şimdi bu tarih kartı dediğimizde bu evet hem bir tarih ifade ediyor ama hem de ben ilk önce kendi anlamını söyleyeceğim. Çünkü desteğin yanında geldiği için tılsım dörtlüsü bizim için toplu paraları gösterebiliyor, tamam mı? Dolayısıyla burada birikmiş para, toplu para bizim ikinci niyetimiz için bize acaba parasal bir destek mi sunuyor dedirttiriyor bana. Bu kılıç kraliçesi ikizler, terazi, kova burcu bir kimseyi temsil edebilir. Hayatımızda belki işte evlenmemiş, bekar, böyle daha özgür bir kimseyi bir kadın profilinde temsil ediyor olabilir ama bize yapacağı bir yardımı gösterebilir bizim için. Bunun yanı sıra peki tarih ifade ettiği zaman tılsımlar bizim için seneleri ifade ettiği için dört senelik bir zaman dilimini gösteriyor. Belki kiminiz için uyuyordur, çok uzun vadeli bir niyettir. İşte atıyorum kendi evimi ne zaman alacağım falan gibi veya da bir şehir değiştirmek istiyorsunuz, ülke değiştirmek istiyorsunuz gibi. Daha kısa vadede bir şeyse bizim için toplu para olarak nitelendirebilirsiniz bunu. Unutmayın. Ee, bakalım atladığımız bir şey var mı? Yok diye düşünüyorum. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.